Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Muhammed Seyit kendine dondurma aldı ve parka geldi. Burada da Muhammed Seyit'in kuzenleri var. Aynı giyinmişler, bakar mısınız? İşte Spiderman'le giyinmiş. Muhammed, merhaba yap. Hani senin de kanalın var ya. Merhaba yap. Çınar, merhaba yap.
Merhaba.
Bak. Şimdi parkta oyun oynayacaklar değil mi? Hadi sen. Hadi dondurmanı bitir, sen de oyna.
Musunuz?
Ay dur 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 dur. Top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor.
Manyak!
Yakaladım. Ve topu
Oğlum parası ver, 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 verdim bana.
gidiyor. Hoppa. Attım sahaya. Bak top oynuyorlar. Hadi gel sen de oyna. Koş.
Değil mi?
What? Bakayım. Merhaba yaptın mı sen arkadaşlara hiç? Ha?
Merhaba.
Merhaba merhaba. <laughs> Hadi. Çekiyorum. Hadi Seyit sen de oyna. Seni bir kere çekelim.
Dur bekle. Enes ol. Sular seni de.
Dur gitme nereye? Hadi sahaya.
Bu
Evet. Şimdi Seyit gel, biz parkın içine gidelim. Gel. Gel.
Yok demiyorum ben.
Hadi ablacığım. Hadi.
Ha, ben birazdan oyun oynayacağım.
Aa, köpeklere bakın. Köpekler kime benziyor? Bakın köpekler gidiyor. Muhammed hadi gel parka gidelim.
Yok.
Hadi hadi hadi. Canım sıkıldı burada, hadi. Hadi.
Sen git parka.
Hadi ama. Tamam gel bir kere seni parkta oynarken görsünler, sonra gel buraya tekrar.
Yok ben.
Dondurman neydi?
Onun.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bize like atmayı unutmayın.
Gol değil.
Muhammed Seyit belki video çekmek istemiyor şu an.
Gol.
Sonra görüşürüz. Seyit bay bay yap. <laughs>
Bay bay.